Saat 22.00 yasağı var
Evet, doğrudur.
ve bundan çok ciddi etkileniyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Bunun etkilerini biraz anlatır mısınız?
Tabii. 22 yasası aslında Avrupa uyum yasasıyla Türkiye'ye giren bir yasa. Avrupa'dan çok az bir şeyini alarak biz de uygulamaya başladık. Ama diğerlerini uygulamadık. Örnek vererek söyleyeyim. Büyük marketlerin şehir dışında taşımaları lazım. Zaten Avrupa'da böyle normalde. Alkol satanlar anlamında. İkincisi, alkol satanlar cumartesi günleri öğleye kadar çalışıyor. Pazarları tam gün kapalılar. Bunu da neden? Çünkü küçük esnaf kazansın diye yapılan bir uygulama aslında bu. Alkol satanla satmayanı ayırmak için de ayrıyetten. Ama biz de sadece ne yaptık? 22 yasasını Türkiye'ye getirdik. 22'de kapatacaksın. Hafta sonu o da açık, sen de açıksın gibi bir yasa oldu bu. Bu yasa da Türkiye'de çok büyük bir vergi kaybına uğruyor. Ne oldu? Alkol içenler saat 10'dan sonra alıyor. İçmeyenler zaten içmiyor ama saat 22'den sonra alkol almak isteyenler kaçak göçek alıyor. Bu sefer kaçak göçek aldıklarında tekel bayileri ve marketler kapalı olduğu için farklı yollara gidiyor. Evdeki alkol yapımı üretimi %400 artmış durumda. Bu 22 yasası ile birlikte evdeki üretim daha da fazla olup bunu ticarete döktü halk. Tabii ticarete dökmeden sadece kendi tüketse hiçbir sıkıntı olmayacak. Zaten bu ölümlerin çoğu da bu hem yasayla hem de bu ticaret haline yapmak isteyenler yüzünden oldu. Yani 22 yasası genel olarak Türkiye'de biraz daha arttırılmalı. Hatta bizlerin önerileri de var bu konuda.
Nedir onlar?
Sabahtan akşama kadar kapalı kalabiliriz. Hiçbir sorun yok. Yani alkol yasağı da olabilir. Ama alkol yasağı şöyle kapatılmalı. Sabah kaçta açarsan aç alkol yasağı olmalı. Akşam saat 7'ye kadar alkol satmayacaksın. Saat 7'de başlayacak satışın gece 12'ye kadar. Bu 5 saat boyunca alkol rahat rahat satıp ondan sonra kapatıp evine gitmelisin. Neden? Mesai saatleri içinde alkol satıp insan alacak mı, içecek mi, o mu olacak, iş yerinde içiyor mu? Bunların önüne geçilmeli. Hem de akşamleyin evine giderken adam 9'da da çıksa, 10'da da çıksa, 11'de de çıksa evine alkolünü alıp gitmeli. Bence doğru olan bu. Evinde içmeli yani insanlar. Bence olması gereken yasa bu yönde. Tabii dediğim gibi ya da tamamen şöyle olmalı. Sabahtan alkol satışı başlayıp gece saat 12'ye kadar olmalı. 12'de de benim kapatılmalıyım ama. Yani bende şöyle bir ruhsat sorunu da var bu sefer. Saat 10'da alkol yasağı var ama saat gece 1'e kadar açığım. Ya bu şeye benziyor. Fırına gidiyorsun, fırına çık ama ekmek satamıyor. Manava gidiyorsun, portakal alabiliyorsun ama mandalina alamıyorsun. Bunun gibi yani biraz yanlış bir yasa oldu. Bundan da dönülmesini rica ediyoruz.
Ayhan Bey, biraz önce saat 19'da başlasın, 12'de yani 24.00'da sonlansın dediniz yasak için. Biz buna da varız dediniz ama gün içerisinde alkol almak isteyen insanlar bir gün öncesinden yatırım yapmak zorunda kalacaklar ya da Gün içerisinde sizden alkol talep edecekler ve karşı karşıya geleceksiniz.
Şimdi şöyle, bunda iki tane seçenek doğuyor. Tekel bayinin ruhsatını ayrı vereceksin. Tekel bayi akşamleyin saat 7'de açacak, gece 12'de kapatacak. Ya böyle olmalı veya gün boyu alkol yasağı olmayacak, gece 12'ye kadar ruhsat verip 12'de bizi kapattıracaklar. Şimdi halkla karşı karşıya gelmemen için şu olmamalı kesinlikle. Dükkan açık, alkol satmayacaksın. Bu olduğu takdirde şu anki yasayla aynı bir şekilde halkla karşı karşıya geliyoruz. Yani bu, hatta halkla karşı karşıya geldiğimiz için bıçaklanarak öldürülen bayilerimiz var. Hırsızlıklar zaten bu yüzden oluyor. Yani adamla kavga ediyorsun, vermiyorsun alkolü. Ertesi gün geliyor, senin silah dayıyor kafana. Yani kasadakini de ver diyebildiği zamanlar oldu. Yani bu yasanın biz istemiyoruz ki 19'a kadar olmasın illa demiyoruz ama
Bir öneri olarak sunuyorsunuz.
devletimiz illaki bir yasa ya da bir yasak olacaksa bu da olabilir. Ama şöyle de bir durum var. Şimdi turistik bölgelerde bu olmamalı mesela. Yani bunun bir ayrımı olmalı. Yani biz öneri olarak sunuyoruz ama bizim istediğimiz aslında bu değil. Derneğimizin net istediği şudur. Açış saatinde bir yasak olmamalı. Akşam gece saat 12'ye kadar satış olmalı. Gece saat 12'de, 12'den 1'e kadar da 2'ye kadar duracağım falan filan öyle bir şey olmamalı. Saat 12'de dükkanı kapatıyorsun. Alkol o saatte sona eriyor. Yani 12'ye kadar zaten halk kendi bu ürünleri temin edebilmeli senden. Zaten bizden temin etmedikleri için kaçağa köçeğe yöneldiler. Yani bizim önerimiz aslında bu. Bir de marketlerde alkolün satılmamasını istiyoruz net olarak. Çünkü bu bize hani bir tekel bayi için bir darbe ya da bir şey olduğu için değil. Mesela şu an pandemide de görüyoruz. Marketler açık ama tekeller kapalı. Market alkol de satıyor, ben de alkol satıyorum. Ama ben kapalıyım ama market satıyor. Böyle bir ayrım oldu. Veya halk diyor ki sen tekel bayisin, alkol satıyorsun diyor, bana ters bir bakışı var. Ama gross marketler alkol sattığı takdirde yine içine girip ucuz bir ürün bulduğunda alabiliyor. Yani bu ayrımı yapmamız lazım bir şekilde. Düzeltmemiz lazım yani bu yasayı.
Güneş altında var olan hiçbir şey yasak olmamalı aslında.
Yani benim de düşüncem aslında bu. Yani hiçbir şekilde yasak olmamalı. Ama devletimiz illa bir yasak olacak diyorsa yöntemleri olmalı diye bunlara örnek veriyorum ben. Aslında tamamen olmamalı yasak. Yani ben tornavida da alıyor, satıyor olsam bana bunun ruhsatını, devlet ruhsatını veriyorsa bunun bir saat sınırlandırması koymamalı. Aslında budur. Yani olması gereken budur. Ha sorun çıkıyor diye güvenlik güçlerinin veya kolluk kuvvetlerine sorun yaşatıyoruz diye Adlandırılıyor alkol satan yerler. Evet, o zaman bir sınır olmalı. Yani 12, 1, 2 neyse konmalı ama bu turistik yerlerin değil, daha çok kırsallarda böyle olmalı. Turistik yerler ya da büyük şehirlerde bunlar olmamalı. Halk her yerden her istediğini rahat bir şekilde temin etmeli. Yasaklı ya her yasak bir sıkıntı doğurur insana. Yani bir tersliğini doğurur. Yani kaçak göçek dediğimiz olayı ya da ev yapımı ya da insan ölümleri işte hep bu yasa ve bu yasaklardan geliyor zaten. Halka bir kısıtlama konulmamalı. Bizim görüşümüz aslında budur.
İşletmecilerle vatandaşın karşı karşıya gelmeyeceği bir sistem bulunmasını umuyoruz.
Evet, evet. Biz de böyle bir şey istiyoruz.